Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mount and Blade var 1.168 Osmanlı'yı çekiyoruz. Bir dahaki bölümden önce Saltanatı Selçuklu 2-3 bölüm çekip atmıştım. Bir de Osmanlı bölüm versiyon 3 2 çekmiştim. Ondan karıştırmayın sakın bunu. Arkadaşlar ben 62 adam topladım. Burada keşfedilmesini bunduk. Yeniçeri. Ben bunlardan bayağı bir iyi yaptım yani. Osmanlı Kapı Kulusu, Para Süvarisi, Tımarlı Sipahi, Tüfekçi, Matis, Hasan Paşa. Ben olacağım burada. Şimdi ben buradan kimi kuşatayım? Bakalım arkadaşlar hangisi güçlü, sonra atacağım. 129 artı 53. 131 6 53 61. Abicim bu daha güzel. Uf, arkadaşlar çok kusura bakmayın. Bunları yine oynayacağım. Çünkü birazdan orayı fethedeceğim yani canım. Oha kanat. Tövbe estağfurullah. Kale kule inşa et. 90 saat. Bu ne böyle lan? İnsan sıkılır. Tövbe tövbe. 86 mı oldu bu? Çok çabuk olmuş. Oha, paraya bak. 85 oldu. Arkadaşlar dışarıdan ses gelebilir. Köpek sesi, insan sesi karışık gelebilir. 2-3 gün bekleyelim. 70 abicim. Bir günde 70. Durmadan yiyor. Gold Krallığı ve saldırmazlık paktı imzaladı. Helal size. Gel abi sen kimsin? Kontlar köyse çıksın. Teslim aldığı köpekmiş gibi üzerinden geçeyim. Bakın ölüne kadar geçeceğim. Abicim yanlış anlamayın da. Bu yüzden iki vurdum yıkılacak bir adamlara benziyoruz mu? Biz salak mı gördün sen? 2, 3, 3, 2, 3, 3. Serbest edeyim. Neredesiniz lan siz? Oo, helalimsiniz. Vurun hadi, vur vur vur. Serbest. Oha abicim oha. Ananı seveyim.
Ha biz kimler yukarıdan atıyor. Tam biz bunlar 2-3 saniye oyalayalım. Birazdan Yeniçerileri üstüne salacağım. Hadi gelin biraz daha yaklaşsın. Yaklaşsın. Aha Lord. Abicim gel ya, sen ne vuruyorsun yarım saattir lan? Tövbe tövbe. Oha oha. Ananın nikahı. Bu ne lan böyle Yeniçeriler? Girin! Adamlara bak lan. Battal Gazi kesilir arabasımıza. Tövbe tövbe. Al lan Yeniçeriler sana uğraşamayacağım öyle bu çakallarla. Slow. Oo, bunlar güzel piyade ha. Hadi lan Yeniçeri alsın artık. Bu konuda kalın. Siz de bu konuda kalın. Siz de bu konuda kalın. Geri çekilin lan gerizekalılar. Hayır hayır, siz gelin beni izleyin. Yeniçerilerimden sonra bir hava atayım. Ne atıyor lan bunlar, tövbe tövbe. Geri çekil geri. Lan ne oluyor? Bir adam bizimkileri indirdi. Kalsın oraya. Yeniçeri ağasız iftikara. Oha. Yendik. Yendik arkadaşlar, yendik. Geliyorum hemen. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Yeniçeri ağasız iftikar ağalar 20-30 kişi toplanmış zıppı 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 yapıyorlar. Adana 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 merkez yapacağız şimdi buraya. Saltı saat hadi abi, hadi hadi hadi. Hadi lan reddediyorum. Onurunu da siz de dedirtmeyin bana.
Hadi yürü. Fatih Sultan Mehmet zamanında o kadar kişi 40 gün, 2-3 gün açlığa dayanmışsa siz bir gün dayanamıyor musunuz? Köpek oğlu köpekler. Boşuna mı size para veriyor? Öldürecekler şimdi ya. Dayanacaksınız lan 45 saat. 2 gün dayanmıyor. Normal insan 4 gün dayanıyor. Neyse. Akşamüstü alacak karanlık. Akşam çöktüğünde itler asa iner. Köylülere saldırır. Köylülere saldırır. Arkadaşlar, Devlet-i Ali Osmanlı Nord ile barış imzalamış ya. Herkes barış imzalarız. Değil mi ya? Bir savaş yapsa şu nordlara bir güzel çakardık. Ben arkadaşlar bundan önceki bölümde denedim. Fatih Sultan Mehmet şeyine katıldım arkadaşlar. Grubuna katıldım. Bütün askerlerini alıyor. Bu bir. Ah gel abicim gel. Oha. Kimler? Arkadaşlar ben burada saldırmaya hiç gerek duymuyorum. Burada ben direkt kalenin içine girince öldüreceğim. Ama yine de bakayım bu ne tüfekçi? Mavi tüfekçi. Arkadaşlar hile yaptığıma bakmayın siz. Benim birazdan savaş halindeyken kesinlikle hile olmayacak. Eğer video kesilirse 10 dakikadan sonra videom olmuyor ya hani. Eğer video çekilirse kusura bakmayın, ne yapayım. Bu konuda kalın. Bu konuda kalın. Alırız lan Allah'ın izniyle burayı. Şu yandan Yeniçerilerinden bir girsem. Yeniçeriler. Beni izleyin Yeniçeriler abi siz. Ben sonra yandan girerim ya. Tüfekçiler siz niye oradasınız? Buraya gelin. Da bu konuda kalın. Bu konuda kalın. Bize buradan küçük kanat buluruz. Kafa atın. Kafa atın. Bize indirenlere. Ne oluyor lan? Yeniçerilerle birlikte şuradan bir güzel yararsak güzel olur abi bizim için.
Hücum abi. Abi hücum. Hücum abicim. Bir kişi bile sağ bırakmazsınız. Ben biliyorum sizin gibi az yiğitler. Bir kişi bile sağ bırakmaz. Bakın daha geliyor arkadaşlar. Ben bilirim yani arkadaşlar. Hadi abi ilerlemiyor mu? Hoppala. Arkadaşlar bu çabuk bence savaş biter, yok biter de. Neyse bizim piyade süvarileri de yer açalım. Oo, bunlar da güç kuvvete gelmiş.